Magazin perdesi açılıyor. Kameralar çekiyor ama perde arkasında yaşananlar çok daha olaylı. Uzakşehir dizisinin iki kadın yıldızı Alya, Sinem Ünsal ve Mine, Mine Kılıç arasında fırtınalar kopuyor. Dizideki gerilim sete taşındı. Kulislerde ise adeta savaş var. Alya ile Mine birbirine mi girdi? Sette neler yaşandı? Özel hayatları bu krizi nasıl tetikledi? Hepsi ve daha fazlası şimdi magazin perdesinde. Gerilim diziden taştı. Alya ile Mine arasında ne oldu? Uzakşehir dizisinde haftalardır yükselen tansiyon bu kez gerçek hayata sıçradı. Dizinin başından beri gizli bir rekabet içinde olan Alya ve Mine artık sette birbirlerine tahammül edemiyor. İddialara göre son bölüm çekimlerinde yaşanan bir bakışma krizi sonrası olay neredeyse fiziksel tartışmaya dönüşüyordu. Bir kamera arkası çalışanı şöyle diyor. Mine bir sahnede doğaçlama replik ekledi. Sinem'in sahnesini kesti. Sinem birden bağırdı. Kendini sahnenin yıldızı mı sandın? O an sette herkes dondu. Bu olay sonrası çekimler üç saat durduruldu. Yapımcı devreye girdi, her iki oyuncu da karavanlarına kapandı. Bir süre sonra sahne yeniden çekildi ama ikilinin göz göze gelmemeye özen gösterdiği fark edildi. Kameralar önünde rol, arkada buz gibi hava. Uzakşehir seti şu sıralar savaş alanı gibi. Sinem Ünsal, Alya ve Mine Kılıç, Mine arasında yaşananlar artık sadece dedikodu değil, bildiğin skandal. Dizideki soğuk savaş şimdi kulislerde alev alev yanıyor. Kameralar kayıtta değilken sette adeta buzlar çözülüyor, ateş başlıyor. Kulisten sızan bomba iddiaya göre Mine'nin Sinem'e sahneni çaldım ne yapacaksın dediği, Sinem'in ise ben senin gibi parlayıp sönenlerden değilim diyerek rest çektiği konuşuluyor. İş artık lafla değil, bakışla bile savaşmaya dönmüş. Bir figüran anlatıyor, bir sahneden sonra birbirlerine baktılar. O bakışta resmen yumruk yemiş gibi gerilim vardı. Herkes sustu. Çekim ortasında kriz. Sinem çekmiyorum deyip karavanına kapandı. Geçen hafta çekilen bir konak sahnesinde kriz öyle bir noktaya gelmiş ki Sinem Ünsal repliğini kesip çekimleri durdurmuş. Mine'nin sahnede fazla rol alması ve yönetmenin bu sahnede biraz daha Mine öne çıksın demesiyle Sinem'in çileden çıktığı ve yüksek sesle beni harcamayın dediği iddia ediliyor. Set o an donmuş. Kameramanlar bile bakışmaktan çekilmiş, yapım ekibi krizi kontrol altına almak için Sinem'i karavana almış. Yaklaşık iki saatlik ara verilmiş ve bu arada Mine sette story atmaya devam etmiş. Yani yangın varken o hala parlatma peşinde. Sadece sette değil, özel hayatta da soğuk savaş. Dedikodulara göre Sinem Ünsal'ın özel hayatında yaşadığı sessiz bir ayrılık bu setteki gerilimi daha da tetiklemiş.
O zaten kırılgandı. Şimdi bir de Mine'nin yükselişi üstüne tuz biber oldu, diyor bir yapım çalışanı. Mine Kılıç cephesinde ise durum çok farklı. Gelen haberlere göre oyuncu bu rekabetten besleniyor. Özellikle Cihan, Ozan Akbaba ile olan sahnelerde kendini iyice ön plana attı. Hatta senaristlere karakteri için daha karanlık, daha etkili bir hikaye istemiş. Bazı dedikodulara göre Mine Kılıç'ın menajeri yapımcıya Mine merkezde kalmalı, izleyici onu istiyor demiş bile. Yani bu artık sadece oyuncu savaşı değil, menajerlik ofislerinin de çatışması. Önümüzdeki bölümde kıyamet kopuyor. Gelecek hafta yayınlanacak bölümle birlikte dizide tam anlamıyla yer yerinden oynayacak. Mine'nin Cihan'a hamileyim dediği sahneyle final yapan fragmanın ardından senaryoda Alya'nın eve geldiği sahneyle tokat iddiası gündemde. Ve evet, kulisten gelen bilgiye göre tokat sahnesi doğaçlama oldu. Mine Kılıç sahne sonrası bunu gerçek gibi hissettim demiş ama Sinem öyle hissettirmen değil dokunman yeterdi diyerek sinirle seti terk etmiş. Hatta iddiaya göre Sinem o sahneden sonra yapımcıyla görüşüp bu set ortamında çalışmam imkansız hale geldi demiş. Diziden ayrılacağı yönündeki söylentiler de bu olaydan sonra alevlendi. Geçmiş bölümlerde ne yaşandı, işler nasıl buraya geldi? Dizinin son beş bölümüne baktığımızda Mine karakterinin ağırlığının iyice arttığını görüyoruz. Mine'nin hamile olma ihtimali ve Cihan'la yakınlaşması izleyicinin kalbini kazanan Alya karakterini arka planda bırakmaya başladı. Bu da hem senaryo içinde hem de gerçek hayatta bir denge krizine yol açtı. Özellikle Alya'nın Cihan'a güvenini kaybettiği, Mine'nin evde kaldığı gece sonrası izleyicinin tepkisi büyüktü. Sosyal medyada Cihan'ın kalbi varsa Alya'ya döner paylaşımları yayılırken senaryoda Mine'nin gittikçe merkezleşmesi Sinem Ünsal'ı da rahatsız etmiş olabilir. Bazı fan teorilerine göre senaristler karakterleri gerçek hayattaki enerjiye göre yönlendiriyor. Yani Sinem Ünsal geri çekildikçe Mine Kılıç öne çıkıyor. Bu da setteki dengeyi iyice bozmuş durumda. Özel hayat da karıştı mı? İddialar çok ciddi. Bir başka dedikodu ise daha da karışık. Sinem Ünsal'ın özel hayatında yaşadığı bir hayal kırıklığının setteki sabrını iyice tükettiği söyleniyor. Son zamanlarda çok içine kapanık. Eskisi gibi sette neşeli değil, sahne aralarında köşede telefonla konuşuyor ya da sessizce bekliyor, diyor bir ışık asistanı. Mine Kılıç'ın ise son haftalarda bir P R atağı başlattığı, sosyal medyada sık sık diziyle ilgili paylaşım yaptığı ve hatta özellikle Cihan ile sahneleri duyurduğu fark edilmiş.
Bu da Mine öne çıkmak istiyor, Sinem rahatsız iddialarını güçlendiriyor. Hatta kuliste konuşulanlara göre Sinem Ünsal bir sahneden sonra "Ben figüran değilim" diyerek seti terk etti. Prodüksiyon ekibi onu ancak menajeri aracılığıyla yeniden sete döndürebildi. Gelecek bölümde bomba sahneler geliyor. Önümüzdeki bölümde senaryo adeta alev alıyor. Mine'nin Cihan'a hamilelik gerçeğini açıklaması Alya'yı delirtme noktasına getiriyor. Fragmanda görünen sahneye göre Alya ve Mine nihayet yüzleşiyor ve bu sahnede bir tokat iddiası da var. Senaryo gereği mi yoksa doğaçlama mı belli değil ama bu sahne sonrası ikilinin bir hafta boyunca ayrı günlerde sete çağrıldığı söylentiler arasında. Ayrıca senaryoda Alya'nın şehir dışına gitme kararı aldığı yazıyor. Bu da Sinem Ünsal'ın diziden ayrılacağı söylentilerini tekrar alevlendirdi. Bir diğer bomba gelişme ise Cihan karakterinin de bir tercih yapmak zorunda kalması. Yapım ekibine yakın bir kaynak şunu diyor. Gelecek bölümde ya Mine ile kalacak ya da Alya'nın peşinden gidecek. İki kadın arasında karar zamanı geldi. Magazin perdesi kapanıyor ama perde arkasında fırtına dinmiyor. Mine ve Alya gerçekten savaşta mı? Sette yaşananlar diziyi nasıl etkiliyor? Ve en önemlisi hangisi dizide kalacak, hangisi veda edecek? Tüm bu soruların cevabı çok yakında ama şunu unutmayın. Ekranda izlediğiniz sadece kurgu ama kuliste dönenler gerçek dram. Magazin perdesi bir sonraki bölümde daha fazlasıyla karşınızda olacak. Görüşmek üzere.